Bir zamanlar yemyeşil tepelerin arasına gizlenmiş şirin bir kasabada Leo adında hayal gücü geniş bir çocuk yaşarmış. Leo ve ailesi bu kasabaya yeni taşınmışlardı. Yeni odasının penceresinden dışarı bakarken eski arkadaşlarını ve tanıdık oyun alanlarını özlüyordu. Bir öğleden sonra annesi ona cesaret verdi ve Leo, en değerli hazinesi olan parlak kırmızı oyuncak uçağıyla yakındaki parka gitmeye karar verdi. Park cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle doluydu. Bir grup çocuk dev bir meşe ağacının altında neşeyle koşuşturuyordu. Leo onlara katılmak istese de biraz utangaç hissediyordu. Bir banka oturup uçağını gökyüzüne fırlattı. Kırmızı uçak süzülerek uçtu ama bir anlık rüzgarla dengesini kaybedip o büyük meşe ağacının dallarına takılıp kaldı. Leo'nun kalbi endişeyle çarptı. O sırada çocuklardan kahverengi örgülü saçları olan Mia adında bir kız durumu fark etti. Yanına gelip "Uçağın mı takıldı?" diye sordu. Leo başını salladı. Mia arkadaşlarına seslendi ve hepsi birden Leo'ya yardım etmek için toplandılar. Birlikte çalıştılar, fikirler ürettiler ve sonunda en uzun boylu olanları bir dala tırmanarak uçağı kurtardı. Leo o kadar mutlu oldu ki onlara teşekkür etti ve uçağının nasıl çalıştığını gösterdi. Gün batana kadar hep birlikte oynadılar, kahkahaları parkı doldurdu. Eve dönerken Leo artık yalnız değildi. O gece yatağında yatarken yeni arkadaşlarını ve yarın oynayacakları oyunları düşünerek tatlı bir uykuya daldı.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.